Bak resmen su atmayasan.
Evet, burası Şiro çayı. Şu anda Ayhan arkadaşımız bize balık çekiyor.
Koş oğlum, önde koş, önde. Önde koş lan. Zaten balık
Bakalım hele kısmetimize ne çıkacak.
hiçbir şey çıkmadı, boş çıkıyor.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak, bize hiçbir şey çıkmayacak.
Koşsana lan.
Ne kuş oğlum ya? İçine giren girer zaten. Bura çok derin, batmıyor.
Oğlum işte bekle biraz dalsın.
Şansa bak, biz kamera aldığımızdan beri de balık çıkmıyor. <laughs> Şaban.
Aa, burada çıktı, bekle biraz. Dalsın. Çek yavaş yavaş.
Açtı.
Var var, içinde var.
Var.
Abi sana var.
Evet.
Evet, hayırlı olsun. Kısmetiniz çıkmıştır.
Kısmetinde bir...
Bir tane çıktı.
Sıftahı yaptık. Sıftahı yaptık.
Bir tane çıktı. Bereket versin. yüz tane atarsak yüz balık eder. Kişi başına on tane.
Aa,
Bak bir tane kişi al, kişi at suyun içine, al kişini atsana suyun içine.
o küçük değil.
La oğlum at lan.
At gitsin ya.
At.
Ya git.
At onu at. At at büyür oğlum at.
Allah.
Bak Ercan, havaya tuturum, havada çek.
Atan gel benim mallar gel.
Nerede lan o? Suya düştü.
Ama hepsi güzel balık Ercan.
Balık güzel de hiç çıkmıyor oğlum bize. <laughs>
Bak gelin gelin üstüne çekin gelin. Hep biriniz, her, hepiniz.
Oğlum açık bir ay de.
Kardeşim burada bir sürü balık var ya. Hep ufak yavru ya. Var mı?
Boş.
Bir tane vardı ama.
Oğlum delikte bunun şeyler büyük ya.
Keseler büyük mü? Sen ayakkabıyla mı giriyorsun?
Ne?
Helal olsun. Geniş adam.
<laughs> Bu da bizim Adem gibi.
Adem
Abi bu Esencikler bir, Sakuşaklar iki. Hepsi birbirine bağlantı, tam Sakuşa da. Esencikler de normal adamlar değil.
Ben bu kadar buraya kadar geleceğinizi
Bu sefer iyi bir tane sala da böyle beş altı tane çıksın Ayhan.
Hadi inşallah, hadi ya Allah.
İki, bunu Yılmaz abiye göstereyim.
oğlum ip geri, ip geri gel aldı.
Sarkis abi bu oltayı senin için attık ona göre ha. Bakalım kısmetine ne çıkacak.
Vay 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 vay.
Vallahi kısmetliymişsin. Bir tane çıktı yeter. Afiyet olsun.
Eyvallah, üç tane var herhalde.
Üç tane mi var?
Hepsi yavru ya.
Ufaklarla beraber üç tane.
Küçüklere at.
Bu böyle balık böyle takılıyor.
Neye bak ya.
Deli oluyorum ya.
Allah. Bunlar
Oha inek sıçaydın öküz.
Ercan.
Ay manyak mısın lan?
<laughs> Şimdi adam bir ara öyle yap.
Atın suya.
Yaptı ağzına gibi.
Hadi ya Allah.
Ya Allah hayda bira.
Oo, o da takıldı.
Ya. Bak. Bir tane burada bak, o işlere bakın, kendilerine vururlar.
Yok oğlum yok.
Oğlum basmayın şu serpmeye ya.
Basacaksın ki balık kaçmıyor.
Bir tane orada.
Basacaksın değil oğlum, elinle.
Ha şu birayı iç hele.
Elinle yoklayacaksın oğlum.
Suyu iç atarsan şu şeyi elinden atıyor.
Şimdi tut çeken.
Bu taşları alacağız ha.
Var var var, içine var. Bence bir tane daha var.
Yok.
Bir yerde bir tane daha çıkacak.
Takılacak dur.
Çıkar onu. Bırak.
Taş içinde ha.
Ama bu nasıl bir serpme olmuşlar ya?
Buraya hep deliymiş lan.
Çok büyük bir serpme olmuşlar ya.
Oğlum bir kere üstü kuşağına gitmiştik o derede ne balık vardı ya. Üf.
Yukarıya doğru gidelim mi ya? Bu ayağın aşağıda bir şey.
Dero çayında çok varmış ha.
Lan kaçtı hepsi. Ufak ya. Ufak ya. Kaçıyor kaçıyor.
Ve hiçbir şey çıkmadı.
Bir tane vardı.
Bir tane var ya. Ha sen nasıl taşları çıkar.
Uf ayağım lan. Sen bir sigara yaksana. Ha benden al, benden yok.
Nasıl tatlılar?
Oğlum ben onu içemiyorum.
Niye?
İçemiyorum ya, zevk alamıyorum ondan.
Hacı. Ben, ben benim ya. Ben bu adamı çok seviyorum.
Hmm.
Ha şunu çek lan. Ha şunu çek atak ya.
Oğlum içli ağza ben öpme lan.
Bu da
Burada burada. Evet, Şiro çayından görüntüler. Bu bizim Rako alkoliktir. Üç tane bira içti, dördüncüyü yemiyor.
Sarhoş olmuş.
Bu da bizim Sünger Ayhan.
<laughs>
Kaçıncı bu sabahtan beri?
Bu da yeni başladım üç.
Üç, iki.
Yo iki. iki evet.
O da da yeni başlamış ha.
Bu da yeni başlamışım.
Hiç sigara versene.
Ben bugün on tane içerim. Rakı da içeceğim.
Salla salla salla.
Suyun içine almadın o bireyi.
Oğlum o ayağına
Bekle oğlum.
İşte sen hayvan bir herifsin.
atacak şimdi.
Bak çek kamerayı al.
Öyle deme oğlum, çay
Kamerayı al. İşte arkadaşlar benim balık tuttuğum yere Ercan biri atıyor.
Böyle direkt duruyor. Ha, bas, tam en alttakine bas.
Kırılacak. Kendisi terlik giymemiş zaten.
Niye?
Ben kendim terlik giy <laughs> giymişim.
La ayakkabılar var ya bir yere ya, o ne hal?
Çektim Osman.
Biraz.
Pütürgenin şiro çayı akar dulan dulanı, de kanlı
Gözlerimde
Şişeye baksana nasıl şişeye bak nasıl gidiyor.
yaşı döker bulanı bulanı,
Ercan, şişe dimdik gidiyor Ercan. Şişeye baksana dimdik gidiyor.
Hayır oraya atma atma. Oğlum
Oh.
döker bulanı bulanı.
zaten oraya daha çıkartamayız onu orada. Boş.
Aydın aydın ay çalı çıktı.
Evet, en büyük balığı yakaladım.
<laughs> Çalı çıktı.
En büyük balığı yakaladım.
İşte.
Evet, one minute.
Al şunu al, şunu al.
Dur oraya atacağım.
Biz herhalde köprüye kadar gideriz bile.
Köprü daha yukarı.
He?
Bu aşağıda bir şey çıkmadı.
Ulan biz terlik getirmedik kendimize.
Ayaklarım altı parçalandı lan.
Al ya.
Aramızda
Var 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 var. Kaçtı.
Kaçtı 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 kaçtı.
girmiş
Al şunu.
dağlar denizler.
Al çek şunu çek şunu çek şunu ata.
Nasıl kaçtı lan?
Delik büyük, serpmen delikleri büyük ya.
Vay vay.
Gelemem diyorum of of, sen gel diyorsun.
Al şu çek lan.
Sen gel diyorsun.
Sonuçlara.
O ne şey oğlum? Ulan bu kimin kısmet böyle kapanmış bak ya.
Ha benim için bir tane at, benim için.
Atıyorum Ercan. At. Sen.
Bir tane hilal için at, hilal hilal.
O değil de yukarı suyu, yukarı suyu soğuktu bu akşam.
Ayhan.
Boş. Abi bir tane var oğlum. Bir tane al sen su çek çıkarsın.
Evet benim şansıma bir tane çıktı. O balığı çekmek istiyorum. Ramazan özenle çıkar.
Ercan bu su. Abi ya özenle çıkartacağım gel.
Özenle çıkar. Bunları iş yerindeki arkadaşlara izleteceğim.
Çekmiyor ki yüzüne. Gel yavrum gel.
Hayır.
Hayvan herif atma atma.
Bu balık kokusu beni mahvediyor.
Hadi hadi çek şu balığı. Zıplatma.
Ercan bu senin kısmetine çıkmış ha bak.
Bakayım.
Al. Bu da kafası.
Heh, tamam koy yerine.
Oğlum sigarayı atıyor.
Ağzım çok soru kendi.
Hiç büyük balık çıkmıyor lan.
İki tane güzel çıktı ama. Gel.
Bir tane bu hilal için dedi.
Çık oradan, çık oradan, çık oradan.
Bu hilal için.
Bu Hilal için.
Heh.
Hadi Hilal'in şansına ha.
Heh.
Haydi Hilal. Oo! Oo!
Ha kaçtı. Oo çek.
Bir tane varmış. Ulan hilal sen de baksızsın. Bak.
Ama Hilal için bak büyük balık çıktı ha.
Vallahi en büyük balık geldi.
En büyük balık geldi. Hilal.
Yok altta var, altta var, altta var.
Oo yavrum ya.
Kameraya konuş Ayhancığım. Hilal için bir yorum yap.
Evet. Evet Hilal Hanım. Bu Ercan'la konuştuğun güne lanet ediyor musun etmiyor musun çok merak ediyorum ama.
Telefonum çalıyor.
Biz lanet ediyoruz.
<laughs> Kesin ediyor.
Elinde elinde kalmışız yani.
Öbür yavruyu çıkarsan yavruyu atarsın.
Sen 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 sen, sen, sen bunu nasıl idare ediyorsun bilmiyorum.
<laughs> Kesinlikle ediyor. <laughs> Ay.
Allah yardımcın olsun.
Amin. Ruhuna Fatiha.
Evden arıyor ha. Rakoyu arıyorlar ha. Yenge arıyor. Ramazan neredesin?
Bakmıyorum oğlum. Bak gel.
Öyle mi diyor?
Tabii üf bu değil.
Sen hanım ne burada mı mı?
Evet bu da Hilal için. Hep Hilal için.
Hilal'cim bu senin şansına. Vallahi vardı kaçtı lan.
Ne oldu?
Yine var, yine var.
Yine var yine çek çek. Kaçtı kaçtı. Büyük bir tane kaçtı.
Şeyi çok büyük ya sen söyle.
Büyük bir tane kaçtı.
Torları çok büyük ya.
Bu kim lan? beş yüz kırk altı arıyor oğlum, bu kimdir?
Öyle mi?
Beni arıyor oğlum, seni aramıyor.
Bu şuradan. Aa yok şuradan karşıya geçmeniz lazım.
He.
Oğlum ben oraya gelemem.
Kim lan?
Aha ulan zıpladı lan. O neydi lan öyle?
İşe geçti ama.
Vallahi zıpladı lan.
Biraz da çıplak oğlum aman ha. Meşhur meşhur hiç böyle biraz sarı.
Ercan hadi.